İlseven Akademi, uzman eğitmenlerinin düzenlemiş olduğu bin bir eğitim projesine hoş geldiniz. Bu eğitimlerin ve üst seviye eğitim kurlarının devamının gelmesini ve alanında uzman eğitmenlerimiz tarafından verilen bin bir eğitimle kişisel gelişiminize katkı sağlamak, iyi bir kişisel gelişimci olarak bunu bir meslek haline getirmek ve bu meslekten gelir kazanmak istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Ayrıca bu eğitimlerle elde edeceğiniz deneyimleri pozitif görüş ve önerilerinizi bizimle videolara yorum yaparak paylaşabilirsiniz.
Aile danışmanlığı aile üyeleri arasında ortaya çıkan sorunların tüm aile bireylerinin ya da birkaç aile bireyinin katılımıyla aile danışmanlığı eşliğinde çözümlenmesi var olan sorunların ortadan kaldırarak aile içindeki iletişim, kurallar, roller, yakınlık, anlayış, güven, otokontrol, problem çözme gibi temel öğelerin geliştirildiği yardım sürecidir. Aile danışmanlığının amacı aile içinde yaşanan kişiler arası sorunlar olabileceği gibi tüm aileyi etkileyen, buraları zaten söylemiştik, bir daha yazım, yazmışım galiba, farkında değilim. Hmm. Evet, burayı söylemiştik. Tüm ailelerin yaşadıkları gelişimsel ve durumsal krizler vardır. Gelişimsel kriz demek ne demek? Gelişimsel kriz demek, e, bireyin yaşam süresince meydana gelen, beklenen yaşamsal olaylardır. İşte burada da mesela çocuğun okula başlaması, bu beklenen bir şey. Evlilik, gebelik, e, çocuk sahibi olmak istemek gibi. E, birinin evden ayrılması gelişimsel bir krize neden olurken ölüm ya da aldatma gibi bir olay ailede durumsal bir kriz oluşturur. E, durumsal kriz de önceden kestirilemeyen durumlar, ölüm, aldatma gibi. Danışmanlık süresince yapılan görüşme ve uygulanan psikolojik testlerle ailenin yaşadığı sorunları, sorun alanları tespit edildikten sonra ailenin yaşadığı soruna ve ilerleme hızlarına bağlı olarak ortalama beş on seans süren danışmanlık hizmeti verilir. Bize genelde soruluyor ama biz aslında bununla ilgili bir bilgi vermeyiz. Ee, ne kadar sürecek hocam sizce bu durum? Ee, orada şöyle bir açıklama yapalım. Bu bireysellikte de aile terapisinde de daima gelen sorulardan bir tanesidir. Ee, burada şunu söyleyebilirsiniz. Ee, Daha çok terapi süresinin zamanını aslında e, sizler belirliyorsunuz. E, koymuş olduğumuz hedef, hedeflere, amaçlara ne kadar hızlı bir şekilde eğer ki ulaşırsak bir o kadar da zaten terapi süreci kısalacaktır. E, bunun bu şekilde açıklamasını karşı tarafa e, aktarımını yapabilirsiniz. Ama normalde hani yani seans süresiyle ilgili herhangi bir şey söylemiyoruz. Çünkü biz beş deriz, o on olur. on deriz, beş olur, dört olur. O yüzden bununla ilgili bir bilgi vermiyoruz. Sadece bu tarzda küçük bir açıklama yapabilirsiniz. Ortalama bir seans yaklaşık olarak doksan dakika sürmektedir aile danışmanlığında. Bunun yanı sıra bazı ailelere bir iki seanslık danışmanlık hizmeti yeterli olabiliyor. Evet. Ee, basit bir benzetme yapacak olursak, nezle olan birisinin tedavisiyle zatürre olan birinin ihtiyaç duyacağı tedavi şekli ve süresi farklı olmaktadır. Ee, mesela alırsınız bir e, aile gelir, onunla beş seans yapmışsınızdır ama diğerini iki seans, e, iki seansta problemi çözmüşsünüzdür. Ya da onlar bu problemi çözmüştür. Çözülebiliyor çünkü. Konunun size neyle ilgili geldiğiyle alakalı burada daha çok. İzlenilen yollar da bununla alakalı. Ee, en önemlisi de zaten burada danışanların vermiş olduğu terapi sürecine e, katkıları neler? O katkıları onlar e, kendilerince bazı çünkü ödevler veriyoruz. O ödevleri mesela yaptıklarında, e, birçok şeyin farkına vardıklarında artık böyle hedeflerimize ulaştıkça onlar zaten hedeflerine ulaşıyorlar. O hedeflere ulaştıkça terapi süresi de benim dediğim gibi kısalıyor. Bireysel terapide kişinin değerlendirilmesi ve kişiye uygulanan müdahale yöntemleri ile aile içinde uygulanan yöntemler birbirinden çok ama çok farklıdır. Aileyi bir, e, o yüzden bu arada bütün bizim bir alet çantamız vardır. E, o alet çantasında çözüm odaklı vardır, B D T vardır, e, transseksüel analiz vardır, B D T vardır. Bütün e, alabildiğiniz tüm eğitimleri almak için gayret edin. E, çünkü her danışanı farklı farklı uygulamak durumunda kalabiliyorsunuz. Bir tanesinde çözüm odaklı giderken bir tanesinde bilişsel terapi e, uyguluyorsunuz. B D T çift terapisini uyguluyorsunuz mesela. O yüzden alet çantanızı e, bol bol doldurun. Aileyi bir bireyler topluluğu görmenin ötesinde aileyi birbiriyle etkileşim halinde olan kuralları, sınırları, beklentileri bulunan bir sistem olarak değerlendirmek ve bu doğrultuda müdahalelerle bulunmak gerekmektedir.
Son dönemde aile danışmanlığı gerek uzmanlar gerekse de aileler arasında popüler bir alan haline gelirken evlenmemiş, yalnızca flört eden, birlikte yaşayan kişilerin sayısı da hızla artmaktadır. Her ne kadar aile danışmanlığı ile ortak özellikler taşısa da çift danışmanlığı aile danışmanlığından farklı bir kavramdır ve farklı uygulamalar ve müdahaleler gereklidir. Bu nedenle çiftlerle çalışan uzmanların aile danışmanlığından farklı bir eğitim almış olması gerekmektedir. Bu da yine önemli olan noktalardan bir tanesi. Ee, çift terapisi iki kişi arasında var olan problemlere odaklanır. Ailede ise bu durum hepsine odaklanıyor. Ee, bütün problemlere odaklanılıyor. Burada çift terapisinde sadece iki, ikisi arasındaki olan probleme odaklanılıyor. Çift terapisinde daha sonrasında bireyselliğe de döndürebiliyorsunuz ayrıca. Ailede de aynı bu şekilde geçerli tabii ki. Ama çiftlerde e, orada zaten size gelme amaçları daha farklı oluyor. E, mesela çiftlerle ilgili e, şöyle örnek vereyim. E, evleneceklerdir. Evlenmeyle ilgili bir problem, yani korku, korkusu vardır diyelim ki diğer tarafın. Bu korkunun nerelerden geldiğini e, öğrenmemiz için onu mesela bireysel olarak almalıyız e, gibi. Örneğin taraflardan birinin anksiyetesi yani kaygısı bir yapıda ya da öfke kontrol sorununa sahip olması eşler arasında sık sık sorunlara yol açabiliyor gibi. Burada yine aynı şekilde e, bireysel olarak almakta fayda var. Çift danışmanlığında danışman çift arasındaki çatışma konularını ortaya çıkarıp her bir bireyin hangi davranışlarının nasıl değişeceğini tanımlayarak çiftin daha doyum verici bir ilişki yaşayabilmesi için yardımcı olabilir. Bu değişiklikleri sağlamanın birçok yolu vardır. Bazen çift arasındaki sorunlara odaklanılması gerekirken bazen de yalnızca taraflardan birinin yaşadığı soruna, örneğin öfke kontrol sorununa odaklanılabilir. Çift danışmanlığı bireylere nasıl iletişim kuracakları, birbirini nasıl daha etkili dinleyecekleri, rekabetten nasıl uzak duracakları, nasıl ortak amaçlar belirleyecekleri, sorumlulukları nasıl ortak paylaşabilecekleri konusunda yardımcı olunur. Onlar zaten genel olarak bu, bu, bu konularla alakalı geliyorlar. Danışma süreci bazen bireysel psikoterapi, bazen arabulucu, bazen eğitimsel, benzer, bazen de bu üçünün kombinasyonu şeklinde olabiliyor. Şimdi evlilik tiplerimiz var. Ne demek bu? Bir, tamamlayıcı çift tarzında evlilik.
Bu tarz en yaygın olandır. Partner birbirlerinin ilişkiye katkılarına saygı duyarlar. Her partnerin gücü ve yeterliliği vardır. Yine her partnerin anatomisi mevcuttur. Bu çiftler çatışmaları çözme becerisine sahiptirler. Tamamlayıcı tarzda sahip çiftlerin cinsel ilişkileri de iyidir. Cinselliği evliliğin olumlu ve entegre bir parçası olarak görürler. Bu tarz ilişkinin handikabı kolayca rutine ve melankoliye düşebilmesidir. Hayattaki diğer önceliklerin yanında cinsellik geri plana düşebilir. Cinsellik işlevdir, işlevseldir ancak heyecandan yoksundur tamamlayıcı çiftlerde. Bunlar size geldiklerinde çok net kendilerini ifade ederler böyle. Yani siz onları çok net görürsünüz. Evet, bunlar birbirlerini tamamlayan çiftlerdir. Şimdi şey diye sorabilirsiniz. Tamamlayıcı çiftler iyi de o zaman e, neden hani hangi problemle geliyorlar? En basit cinsellikle ilgili mesela geliyorlar. E, bir taraf e, buradaki bu arada hani her konuda birbirini tamamlama değil elbette ki ama e, onundan sekizi diyelim ki birbirini tamamlıyor yani. Hani maddeleri var. Herkesin nasıl bir eş seçimi vardır ya. Hani böyle bir on maddemiz vardır muhakkak ki. O tiklerden işte sekiz tanesi e, vardır gibi. E, burada mesela e, cinsellikle ilgili problemleri e, ortaya çıkıyor. Bir tanesi heyecan e, hiçbir şekilde duymuyordur. Diğeri için bu durum e, çok önemlidir. Genelde böyle çiftler cinsellikle ilgili gelirler. Genellikle ama yani.
İlseven Akademi, uzman eğitmenlerin düzenlemiş olduğu bin bir eğitim projesine hoş geldiniz. Bu eğitimlerin ve üst seviye eğitim kurlarının devamının gelmesini ve alanında uzman eğitmenlerimiz tarafından verilen bin bir eğitimle kişisel gelişiminize katkı sağlamak, iyi bir kişisel gelişimci olarak bunu bir meslek haline getirmek ve bu meslekten gelir kazanmak istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Ayrıca bu eğitimlerle elde edeceğiniz deneyimleri pozitif görüş ve önerilerinizi bizimle videolara yorum yaparak paylaşabilirsiniz.
Çift geçmişteki cinsel deneyimlerini hatırlar. Muhtemelen boşalma kontrolünü sağlarken birlikte çalışmışlardır ve o gün, o günlerdeki heyecan ve yakınlığı özlerler. Evlilikteki cinsellik geçmişteki başarılarla avunmaz. Çiftin birlikte zaman geçirmesi ve ilişkideki yakınlığa önem vermesi çok önemlidir. Sağlıklı bir cinsellik sürdürebilmek için bu çiftlerin kendi cinsel sorumluluklarını üstlenmeleri gereklidir. İdeal olarak çiftlerin her biri cinsel ilişkiyi başlatma ve istemediğinde hayır deme konusunda özgür olmalı ve iletişim için farklı yollar önerilebilmelidir.
Geleneksel olarak cinselliği baştan başlatan erkektir ve cinsellik sanki erkeğin hakimiyetindeymiş gibi görülür. Tatmin edici bir cinsellik sürdürüldüğü sürece bu kabul edilebilir bir durumdur. Ancak sadece boşalma kontrolü sağlayabiliyor olmak kadını tatmin etmek için yeterli değildir. İlişkideki yakınlık, içtenlik, açıklık gibi faktörleri görmezden gelmemek gerekir. Bunlarla ilgili de gelecekler size. Birçok konuyla ilgili gelecekler zaten. Problemlerinin içinde diyecekler ki bir de bizim cinsel problemimiz var hocam diyecekler. O konu çok başka. Bu arada bilginiz olsun. Yani o konuyu o problemlerinin içinde ele alınmayacak bir e, konu o. Geldikleri konuyu. Onunla ayrı bir, onunla farklı bir seansta çalışılacak olan bir konu yani öyle açıklayayım. Çatışmaları azaltıcı çift tarzında evlilik. En istikrarlı olan tarzıdır bu. Bu tür evlilikler genellikle geleneksel cinsiyet rollerine göre şekillenir. Ee, erkek evin reisidir, kadın ise evi yapandır. Bu evlilik tarzı güçlü duygusal ifadelerden, özellikle de öfkeden kaçınırlar. Yakınlık sınırlıdır ve odak nokta aile, çocuklar ve dini değerlerdir. Aslında bu zamana kadar ki alışılmış olan aile tiplemesidir bu. Şimdi artık her ne kadar e, bu durum bozuluyor olmuş olsa da en azından bu zamana kadar ki gelen kısımlar bunlardı. Güvenlik her şeyden önemlidir. Bu ilişki tarzındaki sınırlı duygusallık, erotik ifadelerin azlığına neden olur. Cinsel sorunlar da görmezden gelinir. Çift cinsel sorunlarla yüzme, yüzleşmekten e, kaçınır. Şimdi bunları şöyle diyebilirsiniz. Hocam ya bunlar ne alaka, biz burada ne diyoruz, siz ne anlatıyorsunuz diyebilirsiniz burada. Bunlar inanılmaz önemli cümlelerdir. Ee, kişiler size dediğim gibi birçok şeyler anlatacaklar. Buradaki kişilerin yapısı, yapılarından, aile kültürlerinden, birbirlerine olan yakınlıklarından e, bir takım şeyleri çok net size gösterecekler. Sizin kafanızda zaten bir yerden sonrasında belirli şeyler oluşmaya başlayacak. Ama asla o belirli şeylere göre hareket e, edemezsiniz seansta. Bu sadece sizin için bir veridir. Ama yanlış da olabilir. Burayı asla unutmayın, olur mu?
Ee, burada söylediğimiz şeyler işte güvenlik hani her şeyden önemli. Ee, burada gerekse siz konulara mesela girebilirsiniz. Bunu genelde ikinci e, seansta bu cinsellikle ilgili e, konuyu sorabilirsiniz. Ama gelen ailenin e, bazı aileler buna müsaade ediyorlar, bazıları ise etmiyorlar. E, orada biraz daha e, hani şey deriz ya böyle nabza göre böyle şerbet. E, çünkü bu seansınızı sizin çok net bir şekilde etkileyebilecek bir durum e, cinsellik konusu. O yüzden e, kime, hangi danışana, ha, neleri konuştuğunuza da çok dikkat etmek gerekiyor. E, bu tarzdaki genelde yani çiftler cinsel sorunlarla yüzleşmekten de kaçınırlar. Onlar zaten çok da hani cinsellik için o hani böyle yapalım, başlatalım işte e, erkeğim benim, erkek, devam edelim, gitsin bitsin. E, cinsellik öylesine bir şey yani onlar için. Yani olması gerekiyor. Çiftin ortak olarak zevk almasından ziyade cinsel birleşmeye odaklanılır. Kadının da erkek gibi bir cinsel ilişkide bir defa orgazm olması beklentisi vardır. Bu tarz evliliğin bazı handikapları da vardır. En önemlisi, bir saniye, çok özür dilerim. Bu tarz evliliğin bazı handikapları da vardır. En önemlisi zamanla cinsellik mekanik ve çok seyrek hale gelir. Cinselliğin az olduğu ya da hiç olmadığı evliliklerdir. Yaşlandıkça erkekte sertleşme sorunları ve cinsel isteksizlikler ortaya çıkabilir. Bir saniye arkadaşlar, çok özür dilerim. Erkeğin üzerine büyük sorumluluklar yüklenir. Hmm. Yaşlandıkça erkekte sertleşme sorunları ve cinsel isteksizlikler ortaya çıkabilir. Bunlarla alakalı size geleceklerdir. Çünkü e, bu arada en e, önemli konulardan bir tanesidir bu. O, bunlar daha çok cinselliğin e, konuları ama aile olarak gelecekleri için yani ya da çift olarak geldiklerinde bu konuyla ilgili gelecekler. Çünkü cinsellikteki odak nokta cinsel birleşmedir. Bu da erkeğin üzerine büyük sorumluluk yükler. E, bu çiftler kırklı, altmışlı ya da seksenli yıllar, yaşlarda artık cinsel aktivitelerde bulunmayı bıraktıklarında aslında bu erkeğin sessizce verdiği bir karardır. Ondan sonrasında erkekler için çok ciddi bir depresyon belirtilerini e, görebilirsiniz.
Erkek cinsel sorunlar nedeniyle utanır ve hayal kırıklığına uğrar ve cinselliğin bu çabaya değer olmadığına karar verir. Çatışma azaltıcı çiftler çatışmaları aralarındaki yakın ilişki ve paylaşımları geliştirmek için bir fırsat olarak kullanmayı beceremezler. Yakın arkadaş olan çift tarzında evlilikler. Bu tarz yakınlığın, kabulün, paylaşımın, sorumluluğun yüksek olduğu bir tarzdır. Bu kültürel olarak da ideal bir tarz olsa da duygusal ve cinsel beklentiler karşılanmadığında ya da çözülemeyen çatışmalar var olduğunda hayal kırıklığı veya yabancılaşma riski vardır. Bireyler bu evlilik tarzını seçtiklerinde zamanı ve psikolojik e, enerjilerini evliliği başarılı kılmak için çabalarlar. Ancak bu tarz çiftlerin çoğu için doğru evlilik tarzı değildir. Beklene, e, beklentiler karşılanamadığı için bu tarz evliliklerde boşanma oranı yüksektir. Genelde zaten e, bizim için aile danışmanlığında e, çiftlerle beklentiler bizim için çok önemlidir. Sizler de göreceksiniz ki beklentiler karşılanmadığında ya da beklentiden haberi olmadığı, olmuyorlar, açık iletişim, haberi yok. Bunlarla alakalı gerçekten boşanmaya geliyorlar. Size zaten bize böyle en son noktada gelirler bu arada, böyle son noktada. Son noktayızdır biz onlar için. O yüzden böyle şey gelirler. Yetişin hocam, ne olursunuz yetişin. Ee, ya da bir diğeri de şeydir, bir taraf ayrılmak istiyordur, bir taraf boşanmak istemiyordur. Ee, onu sürece hazırlayalım hocamla gelirler. Ee, altlarına indiğinizde beklentiler çıkıyor. Çıktığını çok net göreceksiniz. Evet, bu gerek cinsellik gerekse hayatla ilgili olduğunu göreceksiniz. Cinsellik olumlu entegre ve yaşamsal bir kaynaktır. Cinsellik evlilik bağını güçlendirir ve onu özel kılar. Çift yatak odasında ve dışarıda birbirine dokunmaktan keyif alır. Esnek ve her iki partnerin de beklenti ve ihtiyaçlarını de cevap verecek bir e, seks tarzı geliştirilir. Bu evlilik tarzının handikapları nelerdir? İlişki bağlılığı bireylerin anatomilerini ve bireyselliklerini korumalarını güçleştirebilir. Hayal kırıklıkları ilişkiyi e, etkileyebilir. Bu çift tarzındaki en büyük cinsel handikap cinsel isteksizliktir. Bu tarzdaki fazla yakınlık erotik duyguları öldürebilir. Eğer çift duygusal olarak çok yakınsa cinsel taleplerde bulunmak ya da cinsellikle ilgili olumsuz duygularını paylaşarak birbirini incitmekten kaçınabilirler. Yakın arkadaş tarzı çiftler cinsel sorunlar ya da tatminsizlikle baş etme konusunda kendilerine güvenmezler. Birbirlerinin ne düşündüğünü veya ne istediğini açıklama yapmadan bilmelerini isterler. Bu zaten hepimizde olan bir şey yani. Anlatmıyorum ama bilsin yani. O her şeyi bilsin e, gidiyor.
Sınavsız, uzaktan eğitimle yüzde yüz burslu, tamamen ücretsiz dört yıllık psikoloji lisans eğitimi almak ister misiniz? Uluslararası Üniversitemizin başlatmış olduğu on dört ve yirmi dalda uzman eğitmen projesine dahil olarak yüzde yüz burslu, tamamen ücretsiz dört yıllık psikoloji lisans diploması sahibi de olabilirsiniz. Bu eğitimler sayesinde hem kişisel gelişim uzmanı olacaksınız hem de uluslararası üniversite mezunu bir psikolog olabileceksiniz. Detaylı bilgiyi uzman eğitmen nokta com web adresimizden edinebilirsiniz.
Çiftler cinsel sorunlar ya da tatminsizlikler baş etme konusunda kendilerine güvenmezler dedik. Tek ihtiyacımız olan şeyin sevgi olduğu kültürel bir mittir aslında. Ancak ortada cinsel işlev bozukluğu olduğunda sevgi yeterli olmaz. Sıcak hisler ve ilgili olmak çok yararlıdır. Ancak erken boşalmanın üstesinden gelmek için ya da tatmin edici bir cinsel ilişki için yeterli değildir. Kişisel sorumlulukları üstlenmek ve yakın bir takım gibi çalışma, çalışmak zorlayıcı olabilir. Kaçınma, birbirlerini zorlama, diğerini başlaması için bekleme döngüsünde sıkışıp kalabilirler. Kaçınmak sorunu büyütür. Daima zaten bizim problemlerimizin çok çok büyüyor olmuş olması, bütün problemlerden kaçınıyor olmuş olmamız. Ee, bir taraf tartışmak, yani her şeyi tartışma olarak adlandırırız biz. Her şeyi. Halbuki konuşuyoruzdur o sırada ama bir dakika, bir dakika, bir dakika deriz hemen. Bir saniye ya. Şu anda tartışamayacağım. Halbuki paylaşacağım, yani bir şey paylaşacağım. Bu da ne yazık ki bizim alt alt temellerden gelen bir e, problemler söz konusu. Zaten bizim genel olarak bütün problemlerimizin temel kök problemler olduğunu çok net göreceksiniz. E, aile danışmanlığında da göreceksiniz, bireysel terapilerde de göreceksiniz. E, muhakkak ki çünkü temellere iniyoruz, inmek zorundayız. Birçok düşünceleri ailemizden öğreniyoruz çünkü. Ve bize zamanında şunlar öğretilmiyor. Ee, hatta öğretilmeyi bırakın, biz bu zamana kadar e, hep şöyle büyüyoruz. Ee, işte sus. Yani sus, sadece sus. Ben böyle diyorsam bu böyledir. Sorgulama bizde yok. Konuşmak yok. Kendini ifade edeceksin. Yani bu düşünce benim için böyle değil ama diyeceksin. Ama bunu dedirtmiyorlar bize. Çünkü bize çok yanlış bilinen bir e, durum söz konusu var ki o da saygısızlık etme.
Düşünceleri ifade etmek bizim için saygısızlık olarak adlandırıyor. Sus, saygısızsın sen. Hayır ya, bir dakika, yani nerede saygısızlık ediyorum tam olarak? Senin düşündüğünün aksini söyleyeceğim. Çünkü bu benim mantığıma aslında yatmadı. Ama bütün bunlar işte bu zamana kadar getirmiş olduğumuz öğrenmişliklerle beraber biz geliriz. Sonra ailemizde de, kendi iletişimimizde de bütün bunları yansıtırız. Ne yazık ki. Karşı taraf da bunları yansıtır, siz de bunları yansıtırsınız. Erkekler zaten şöyle bir algı oluşuyor. Vır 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 konuşma oluşuyor ne yazık ki. Halbuki oradaki vır vır konuşma değil, kendimi ifade etmeye çalışıyorum, keşke dinlesen. Biz işte bütün bunları aktarıyoruz, aktaracağız orada. Ali Hocam hoş geldiniz, merhabalar.
Efendim sesim geliyor mu?
Geliyor efendim, hoş geldiniz, merhabalar.
Erkekler, erkekler vır vır ediyorsun demez hanımefendiciğim. Bir ikincisi Türkçe fok balığı gibi yutarak konuşulmaz. Biraz vurgulu, biraz vurgulu, biraz düzgün bir Türkçe.
Affedersiniz. Evet.
Atatürk'ün, Mustafa Kemal Atatürk'ün videolarını izlerseniz oradaki Türkçeyi lütfen kullanır mısınız?
Tamam, olur, kullanırım efendim.
Çünkü İstanbul Türkçesi denilen Türkçe, Ermeni Türkçesidir. Saygılarımla, hayırlı akşamlar dilerim.
Hayırlı akşamlar, teşekkürler. Şuradan devam edeyim. Duygusal olarak güçlü çift tarzında evlilikler. Bu tarz evlilik tarzı en geçici ve istikrarsız ancak eğlenceli, keyifli ve erotik olandır. Bu tarzdaki yakınlık tıpkı bir akor, e, akordeniyoya benzer. Kim zaman çok yakın, kim zaman çok mesafeli. Duygusal açıdan güçlü e, tarz çiftler hem sevgiyi hem de öfkeyi çok yoğun yaşarlar. Bu tarz evlilik iyi gittiğinde son derece heyecan verici ve hareketlidir. Cinselliği kendiliğinden macera dolu, eğlenceli ve enerji dolu olarak nitelendirirler. Ne yazık ki bu en istikrarsız e, evlilik tarzıdır ve çoğunlukla boşanmayla sonuçlanabiliyor. Sonuç, e, çatışmalar zamanla çok yoğun ve sık hale gelir. Bu tarz çiftler hayal kırıklığı, öfke ve çatışmalarla etkili bir şekilde baş ederler. Ancak sınırı geçip kişisel aşa- aşağılamaya ya da saygısızlık işin içine girerse evlilik bağı çözülüyor. Bu evlilik tarzında potansiyel bir takım cinsel sorunlar olabilir. En sağlıksız davranış örüntüsü cinselliği şiddetli kavgalardan sonra barışmak için kullanmaktır. Fiziksel ya da duygusal kavgaları cinsellikten önce bir ön sevişme gibi kullanmak çok zararlıdır. Erken boşanma ya da herhangi bir diğer e, cinsel işlev bozukluğu için aşamalı adım adım bir yaklaşımın bu çift için uygun olmaması da diğer bir sorundur.
Daha doğal ve özgür bir yaklaşım isterler. Eğer cinsel sorun kolaysa çözülmezse demoralize olup birbirlerini suçlayabilirler. Sorunlu cinsel yaşam ilişkisinin bitmesine neden olabilir. Evlilikler, ilişkiler her zaman başladığı gibi coşkulu ve mutlu sürmeyebilir. Bazen çiçekler gibi solup can çekişme noktasına gelebilir. Bu noktada ilişkiyi sorgulamak, tekrar eskisi gibi mutlu bir birlikteliğe döndürmek için karşılıklı emek sarf, et, e, sarf etmek gerekir. Evlilik terapisi eşler arasında yaşanan iletişim sorunları, aldatma, güven yitimi, cinsel sorunlar gibi konularda yapılan bir terapi şeklidir. Bir terapist ve eşlerle birlikte yapılır. Haftada bir seans, bir, bir buçuk saat olarak e, uygulanır.
Yeni eğitimlerimiz ve eğitim duyurularımızdan haberdar olmak için Instagram hesabımızdan takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, videomuzu beğenmeyi ve pozitif yorumlarınızı bizimle paylaşmayı ihmal etmeyiniz. Bu projemize katılmak ve diğer projelerimiz hakkında detaylı bilgi sahibi olmak için lütfen videonun altında belirtilen link ve telefon numaralarından bilgi alınız.